Selamlar herkese, ben Ulaş. Bugün Minecraft'ta sonunda Survival serisine başlıyoruz arkadaşlar. Daha önce yorumlarda çok istek gelmişti. Ben de çekmeyi planlıyordum ama kendime bir hedef koymuştum. Öncelikle 1000 aboneye ulaşmalıydım. Ondan sonra Survival serisine başlamayı düşünüyordum. Ama 1000 aboneye ulaştıktan sonra bu 1.20 ile ilgili haberler bayağı bir artmaya başladı. Bu haberler artınca hadi ben de dedim bekleyelim 1.20 çıksın, ondan sonra seriye başlayalım. 1.20 çıktıktan <laughs> sonra bu sefer de Replay mod gelmesi gecikti. Replay mod geldi, araya bayram girdi falan derken anca fırsat bulabildik. Bu arada şu anda yorumlarda benden Survival serisine başlamamı isteyenler için sağa sola o yorumları şimdi koyuyorum. Hepsine buradan teşekkür ederim. Seriye başlıyorum arkadaşlar. Umarım hakkını verirsiniz. Umarım hakkını veririm. Bu arada arkadaşlar videonun devamında kamerayı kapatacağım çünkü oldukça sıcak hava. Aynı zamanda ışık kalitem şu anki saat için yeterli değil. Daha akşam saatlerinde video çekersem daha iyi bir ışık kalitem oluyor. O yüzden ilk bölümde pek kamerayla oynamayı düşünmüyorum. Yine de çok rahatsız olursanız bundan sonraki bölümlerde bir şekilde ayarlayıp yine kamerayla oynarım arkadaşlar. Hadi seriye geçelim. Öncelikle arkadaşlar size hangi modları kullandığımı göstermek istiyorum. Merak etmeyin, modlu bir seri değil. Buradaki modların hepsi sadece FPS'in biraz daha iyi olmasına yönelik, oyuna etki etmeyen modlar. Bunların arasında bir tek replay modu farklı bir mod. Replay modlu arkadaşlar 3. bakış açısından sizlere görüntü sunumu sağlayan bir mod arkadaşlar. Yani oyuna etki eden herhangi bir mod yok. Dolayısıyla Vanilla Survival oynadığımızı söyleyebiliriz. Bu modların hepsi sadece FPS'i arttırmaya yönelik modlar arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar oyunda kullandığım birkaç tane texture pack var. Arkadaşlar Vanilla Tweaks kullanıyorum ve bu Vanilla Tweaks'in içinde sadece arkadaşlar bazı redstone eşyalarının yönünü gösteren bir şey var. Bu benim işime yarayacak bir şey değil ancak videolarda huni vesaire koyarken nereye baktığını sizin daha rahat anlamanız için kullandığım bir texture pack, haberiniz olsun. Onun dışında arkadaşlar Icons texture pack'i var. Bu texture pack böyle yanlardaki işte klasör ikonlarını, ne bileyim buradaki askı ikonunu, işte monitör ikonunu vesaire göstermeye yarıyor arkadaşlar bu texture pack. Onun dışında default dark mode texture pack'ini kullanıyorum. Bu texture pack de arkadaşlar sadece benim envanterimin renklerini değiştiriyor. Yani daha siyah ve kırmızıya dönüştüren bir texture pack arkadaşlar envanterin rengini. Bunun dışında da kullandığım herhangi bir texture pack yok. Şimdi arkadaşlar dünyayı oluşturmaya geçebiliriz. Hemen biz yeni dünya oluştur diyelim. Evet, yeni dünya survival 1.20 dedik. Hayatta kalma olacak. Zor modda oynayacağız. Hileler kapalı olsun ama size dünyanın seed'ini göstermek istiyorum. Nasıl yapalım? Direkt dünyaya biz bir seed girelim arkadaşlar. Nickim olsun, evet. Essiel Birdal. Eğer benimle aynı dünyada oynamak isteyen varsa Essiel Birdal. Bu seed'i yazarak arkadaşlar dünyayı oluşturabilir. Onun dışında da arkadaşlar elleyeceğim herhangi bir ayar yok. Normal Minecraft dünyasında oynayacağız.
Evet, dünya oluştu. İlk işim F3'e basarak şu spawn point'imin, yani X, Y, Z koordinatlarının, doğduğum yerin koordinatlarını bir kere kaydetmek olacak arkadaşlar. Zannetmiyorum ama belki yine daha sonra kullanmak amacıyla buraya geri dönebiliriz. Tamam, bunu kaydettiğime göre kapatıyorum. Şimdi birazcık ben etrafı gezeceğim, ondan sonra geleceğim. Bir chunkları yüklesin. Sizde kasma etme gibi bir sorun olmasın. Çok da fazla gezmedim zaten. Sadece bir iki adım attım. Maalesef benim nefret ettiğim bir biyomda doğmuşuz. <laughs> Spawn point'imin burada olması bence hiç hoş değil. Ama yapacak bir şey yok, artık burası denk geldi. Şöyle etrafı göstereyim. Buz biyomu, karlı biyom. Gerçekten oyunda en sevmediğim <laughs> biyom ne diye sorsanız bunu söylerdim. Maalesef böyle bir biyomda doğduk. Geri döneceğim arkadaşlar ve uzunca bir süre boyunca yürüyeceğim. Artık <laughs> bir şeyler görürsem etrafta toplamaya çalışacağım. Önemli olduğunu düşündüğüm bir şeyler bulabilirsem. Şu ağaçlardan da bir iki tane sanki kesip birazcık en azından odun yerine bu ağaçların tohumundan 4 tane elde edebilirsem ben ladin ağacını seviyorum. Daha sonra aramakla uğraşmayız. Video bir kastı neden bilmiyorum. Ben de FPS ayarını birazcık düşürdüm videonun. Umarım kaliteden çok kaybetmiyoruzdur bu şekilde. Normal videolarda yine tolere edebiliyorum kasmasını ama bu şekilde survival dünyasında tolere etmek birazcık zor olacak. O yüzden direkt video kalitesini değil de videonun FPS ayarını birazcık düşürmüş bulundum. Şu en üsttekini de almak istiyorum ki tohum vesaire düşecekse bu yapraklardan alalım onu. Direkt yaprakları da kırabilirim elle tohum düşsün diye ama hani bir yandan odun kasıyoruz, iyi oluyor. Oduna ihtiyacımız olacak. Şöyle şuradan 4 tane tohum alabilirsek çok çok iyi olur. Aa, yerde varmış bir tane daha. Tamam, uğraşmama gerek kalmadı. Yere bir tane düşmüş, onu gözden kaçırmışız. Gezerken etrafta birazcık koyun vesaire de arayacağım arkadaşlar. Bir yandan koyun öldürebilirsek ilk geceyi hayatta geçirmek istemiyorum. Zaten bayağı da bir zaman geçti bile. Ben videoyu ayarlayacağım edeceğim derken. Tamam, ben uzunca bir gezeyim. Buralardan uzaklaşmaya çalışacağım. Burada birazcık şeker kamışı buldum. Bunları da toplayayım. Elimde birkaç tane olursa en azından farm yapacak kadar elde edebilirim. Dolayısıyla bu şekilde hani farm falan yaparken bir daha şeker kamışı aramak zorunda kalmam. Elimle en azından birazcık çoğaltırım kitaplık için falan, çünkü lazım olacak. Ben bir de oyunda bol bol kitap kullanan birisiyim. Direkt silahlara enchant basmak yerine kitaplara basıyorum ki silahlara rastgele enchant gelmesin ve hani elmasımdır, ne bileyim netherite'ımdır vesaire boşa gitmesin. Dolayısıyla önce kitaplara, kitaplardakileri de beğenirsem onları da aletlere veya işte zırhlara basıyorum. O yüzden ben bol bol şeker kamışı kullanıyorum oyunda. Biraz daha devam edeyim. Güzel bir yere bulabilirsem, bu lanet olası biyomdan çıkabilirsem geleceğim. Evet, şansa yürürken koyun buldum artık gerçekten. Lanet olası bir biyomda doğduğum için bulamayacağımı düşünmeye başlamıştım ama şansımız yaver gitti yine de güzel. Herhangi bir taşım falan yok. Şimdilik tahtadan da olsa bir balta yapacağım. Şu koyunları öldüreyim, en azından 3 tane bir yatak yapalım da ondan sonra rahat edebileceğiz. Geceleri ayakta geçirme gibi bir derdimiz olmayacak.
Bir yandan şu şeker kamışlarını da tabii toplamaya devam ediyorum. Onlar değerli. Yani normalde rahatça bulunabilen şeyler tabii ama eminim arkadaşlar 3 tane koyun gördüğüme, bu diğer koyun nereye kayboldu acaba? Arkadaşlar oyunu Survival'da en son oynadığımda 1.12 idi. Daha sonra 1.18 ve 1.19 ikisinden birinde küçük denemelerim olmuştu hani Survival oynamaya çalıştığım ama sıkılıp bırakmıştım açıkçası. Sonunda 1.20'de bayağı bir yenilik geldi. Benim 1.12'den sonrasına dair bilmediğim bazı şeyler var oyunda. Örneğin antik sitelere, antik şehirlere pek hakim değilim. Ama çözeriz. Hiç problem değil. Birazcık da tavuk öldürdüm. Aha, diğer koyun buradaymış. Güzel. İlk günü gerçekten ayakta geçirmek istemiyorum. Özellikle bu lanet olası karlı biyomda. Ben biraz daha koşayım. Bakalım bu biyomdan kurtulabilecek miyiz? Evet, acıktım artık, koşamıyorum. Zaten çok kısa bir süre koştuktan hemen sonra acıkma geldi. Elimdekileri de çiğ çiğ yemek istemiyorum. Boşa gitmesinler şimdi. Şöyle birazcık aşağıya doğru kazacağım. Birazcık oradan taş elde edebilirsem. Evet, burada taş buldum. Buradan giriş yaparız. Hemen şurada bir kazma yapayım tahtadan da olsa. Şurada en azından bir 10-11 tane falan. Hani bir kazma yapsam, bir balta yapsam, bir de fırın yapsam 14 tane taş kastım mı benim için yeterlidir arkadaşlar. Evet, 14 tane taşı kastım. Öncelikle bir tane fırın yapmak istiyorum. Tamamdır. Elimde hiç odun bırakmamışım. En azından odun kömürü yapardım ama artık yapacak bir şey yok. Tahtayla pişireceğiz. Şöyle bir 8 tane koyayım ve etlerimi içine atayım. Bir yandan da arkadaşlar şu elimdeki itemleri birazcık iyileştireyim. Bir balta, bir tane de kazma yaptım. Tamam, çok güzel. Bu tahtaları da artık bir şeyler falan pişirirken kullanırım veya envanterim dolarsa çöpe atarım ama yaptığım şeyleri çöpe atmaktan nefret ediyorum gerçekten. Boşa gidiyormuş gibi hissettiriyor. Hemen şuraya bir daha o kar yağmaya başladı. Okey. Hemen şuraya bir daha çalışma masasını koydum ki yatak yapıp uyuyacağım direkt. Evet, yatağımız hazır. Şöyle yatağa koydum ve uyudum. Aklıma gelmişken arkadaşlar şuradan zor modu kilitleyeyim ki daha sonra işte sen zorda ayarladın kolaya geçtin vesaire muhabbetleri olmasın. Hemen zorda kilitledik. Ya bilmiyorum, bana güveneceğinizi düşünüyorum açıkçası. Çünkü oyunda bu tarz şeyleri seven birisi değilim, hile hurda yapmayı. Survival'ın zaten zevki survival olmasında. Dolayısıyla o tarz şeyler yapmam ama tabii bir türlü insan var, hani inanmayan olabilir, güvenmeyen olabilir, normal. O yüzden böyle yaptım. Şuraya bir tahta kazma atayım bakayım önce bir. Eğer yanma sırası gelirse tahta kazmayı yaksın. Odunlarımız elimizde kalsın. Ama bu zaten yetti bunu da pişirmeye. Şimdilik 6-7 tane yemeğimiz var üzerimizde. Fırınımı kırdım. Şimdi tekrar uzaklaşmaya çalışacağım. Bu iğrenç biyomdan çıkmak istiyorum arkadaşlar. Aha, bir tavşan. Üstelik biraz da kızgın görünüyor. Tavşan eti yer miyiz ya? Bence yeriz. Niye olmasın arkadaşlar? Tabii ben Tavşanın o küçük hitbox'ına denk getirip de vurabilene kadar birazcık zaman kaybetmiş olurum ama ne yapayım. Bir tane daha tavşan vardı ama gözümden kaçtı, onu şimdilik bulamıyorum. Çok da önemli değil. Ama yine de şuradaki odunları birazcık kazacağım arkadaşlar. Sebebi de şu: bir daha pişirilecek et vesaire olduğunda direkt tahta olarak yakıt harcamak istemiyorum. Bir tane falan odun kömürü yaparız etrafta kömür bulana kadar. O şekilde devam ederiz. Bu ne lan? Örümcek gel buraya. Örümceği kestik. İp güzel arkadaşlar. Yay vesaire, olta vesaire yaparız. Onlar önemli biliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar Survivor serisinde bildiğiniz gibi birlikte oynuyoruz. Dolayısıyla önerilerinizi vesaire her türlü yorumlara yazabilirsiniz. Kesinlikle dikkate alacağım. Bu bölümde amacım aslında daha güzel bir biyomda doğup etrafta birazcık köy vesaire gezip bir şeyler aşırmaktı köyden. Ama <laughs> maalesef yani cidden oyunun bana kalırsa en kötü biyomlarından birinde doğdum. Çölde de olsaydım inanın bana çok daha mutlu olurdum. Burada küçük köpekler, kurtlar falan var ama bunları şu anda evcilleştirebilecek malzemem yok. Açıkçası çok da gerekli bulmuyorum şu anda. Bazı farmlarda falan kullandığım oluyordu ama bu bölümde öyle bir amacım yok. Gideyim bu biyomdan artık gerçekten çıkmam lazım. Şükür, şükür bu biyomdan gerçekten çıkmam lazım dememin çok kısa bir süre üzerinden zaman geçmesinden sonra, daha doğrusu hiç zaman geçmedi neredeyse. Ve buraya geldik. Harika. Yani hemen görüyorsunuz şurası demin konuştuğum yer, burası da diğer biyom. Burada bir sürü lamalar var. Bunları kesmek istiyorum arkadaşlar. Domuz eti yiyorum diye haram yazmazsınız inşallah. O kupur ve kömür var burada. Güzel. Bunları dönüp alacağım. Şurada bir iki tane daha hayvan gördüm. Onları da keseyim. Burada bir de minik tavuk var. Onu ellemiyorum. Takılsın kendi kendine. Çok da aramayacağım demiri. Bu bölüm maden yapmayı planlamıyorum. Bir sonraki bölümü neredeyse tamamen maden ayıracağım. Buradaki sadece kömürleri ve bakırları bir alayım ben. Arkadaşlar çok da derinlemesine böyle bir iki stek kömür toplamayı planlamıyorum. Şimdilik elimde 15-20 tane olsun yeter. Kömür bildiğiniz gibi çıktıkça çıkan bir maden. Hani sürekli sağda solda denk geliyorsunuz. Yani onunla çok zaman kaybetmek istemiyorum açıkçası. Geçeceğim, tamam, bu kadar yeter. Daha ileride kömür falan var ama bir içerilere doğru hafif yaklaşayım. Belki böyle dışarılarda falan bir yerde demir bulabiliriz. Wow, ravine var burada. Yarık yani. Şimdi girmeyi planlamıyorum. Size umarım çok karanlık görünmüyordur burası. Yani nedense yan ekranımdan bakıyorum artık. Yan ekranımın kontrast değerlerinden olabilir belki ama bende biraz daha aydınlık gösterirken video kaydında daha karanlık geliyor. Umarım benim yan ekranımın kontrast değerlerindendir. Olmadı editte birazcık renk katarım. Siz biraz daha aydınlık görürsünüz oraları. Birazcık ametistimiz olsaydı şu elimizdeki bakırlarla dürbün yapabilirdik arkadaşlar. Optifine kullanmıyorum. Optifine Açıkçası dürbün özelliği de bana birazcık hile gibi geliyor oyuna dürbün eklendikten sonra. Çünkü yani oyunda yapılış tarzı varken bir nevi hile gibi oluyor. Siz daha o eşyaya erişmeden o özelliği kullanmış oluyorsunuz. Tabii ki bir moddur. Hani modlu oynarken sorun değil veya sadece dürbün özelliğini kullanmıyorsanız ve sadece FPS arttırma özelliğini kullanıyorsanız tabii ki işe yarayabilir. Ama onun dışında Vanilla Survival için bana birazcık illegal geliyor açıkçası Optifine'ın dürbün özelliği. Ben gerçi sodyum kullanıyorum, o yüzden benim için bir sorun yok. Benim ilk derdim 6 tane falan demir bulmak varsa veya bir köy arıyorum. Demiri de özellikle aramıyorum. Denk gelirse en azından şu elimizdeki kazmayı bir değiştirelim. Demir kazma yapalım. Ve bir de kova arkadaşlar. Hani, aha demir. Güzel. Kova yapmak için arkadaşlar söylüyorum. Çünkü yani lavdır, sudur, bunlar benim için önemli şeyler. Oyunda ilk etapta erişmeyi istediğim şeyler bunlar benim. İlginç bir yer yani. Builder'lar için bu güzel bir yere benziyor açıkçası. Buradan güzel build'ler çıkarabilir builder'lar. Ama ben o kadar da iyi değilim build konusunda. Zaten klasik arkadaşlar, oyunda genel olarak bu redstone'la, farmlarla uğraşan insanlar build konusunda iyi değildir. Tam tersi builder'lar da redstone'dan vesaire çok fazla anlamaz. Tabii ki genelleme yapıyorum. Hani herkes için durum böyle diye bir şey yok. Şöyle bir uyuyalım, yine akşam oldu. Yatağı alıyorum ve devam. Arkadaşlar bu videoda kasma etme var mı açıkçası bilmiyorum. İlk survival videosu olduğu için, ilk bölüm olduğu için chunkları falan sürekli yükleme muhabbetinden dolayı bir tık takılmalar vesaire olabilir. Sonraki bölümlerde varsa eğer sorun çözerim. Ama merak etmeyin, çok da sorun olacağını zannetmiyorum. Yani maalesef bir köye falan henüz denk gelemedim. Hala gezmeye devam ediyorum. Tek derdim köy bulmak değil. Ya köy ya da kurulacak güzel bir yer arıyorum. Şu an henüz ikisini de bulamadım. Hani kurulacak güzel bir yerden amacım arkadaşlar benim için eskiden sadece düzlüğe kurulmayı seviyordum. Ama şimdilerde aa, zümrüt buldum. Oha. Demirim yok ulan. Vallahi demirim yok. Demirim olsa bu zümrütü alırdım buradan. Çok üzüldü şu an. Taş kazmayla gelmiyordu diye hatırlıyorum eğer değişmediyse. Şu etrafta bir demir falan var. Aha vallahi demir var. Çok güzel. Demir de alacağım buradan. Güzel. Daha fazla demirde gözüm yok. Şimdi zümrüt çok değerli bir item değil arkadaşlar ama bulması zor bir item. Raid farm yaparak kadar da zümrüt elde etmesi, işte köylülerle uğraşması falan birazcık can sıkıcı. O zamana kadar böyle yapayım elimle. Zombi dışarı çıktı, kendi kendine ölecektir. O yüzden sorun yok. Geldi mi bana kadar? Sakın bana vurma. Şimdi yanarak vursaydı bir dünya yanacaktık biz. Eskaza. Evet, demirler pişti. Şimdi hemen burada bir kazma yapacağım. Demir kazma ve o zümrütü alacağım. Güzel. İlk bölümden zümrüt bulacağımı gerçekten hiç zannetmiyordum. Değerli bir item olmasına rağmen ilk bölümde karşımıza çıkması şans işi gerçekten. Ama neredeydi o şimdi? Bir de onu kaybetmiş olmayalım. Buralarda bir yerde. Heh. Buldum.
Güzel. Derken Swamp biyomuna mı denk geldik gerçekten? Arkadaşlar ilginçtir. Şansımıza Swamp biyomu bulduk. Bugün <laughs> güzel. Buraya slime farmı inşa edebiliriz daha sonra. Elimle not etmeyeceğim ama videoda ben bunun kaydını alayım. Daha sonra videoyu editlerken not ederim. Belki daha sonralarda buraya gelip bir slime farmı inşa edebiliriz. Güzel oldu. Slime redstone'lu falan farmlarla uğraşanlar için oldukça önemli bir farm. Slime farmı. Güzel, tamam. Bu swamp biyomu baya küçük, hani buraya farm inşa edebilir miyiz emin değilim ama şurada bir ağaç yanıyor sanırım. Çok uzak. Yani arkadaşlar ilk bölüm bilmiyorum hani nasıl bir şeyler bekliyorsunuz siz ama ben ilk oyuna başladığımda etrafta gezinerek kurulacak bir yer arayarak geçiriyorum ve işte sağda solda bulduklarımı da topluyorum oyunun başında bana yardım edecek şekilde. Evet, gezerken daha da büyük, daha daha büyük bir swamp biyomuna denk geldik. Yani swamp biyomu kullanabileceğim bir biyom açıkçası ama şu an değil abi, yani <laughs> biyomlar açısından niye bu kadar şanssızız bilmiyorum. Yine F3'e bastım bu arada, hani bu swamp biyomunu da not etmiş olmak için bir yere ki bu biraz daha büyük bir swamp biyomuna benziyor. Buraya belki de balçık farmını kurabiliriz. Bir sürü tavuk, koyun ve benzeri çıkıyor. Güzel güzel bayağı bir yeme... Oo! Kurbağa! Bunların videosunu çekmiş miyim hatırlamıyorum arkadaşlar ama <laughs> bu oyunda kurbağaların da farmı var. İşe de yarayabiliyorlar. Bazı kurbağalar slime farmlarında da kullanılıyor bu arada. Bazı kurbağalar demeyeyim de hani bazı slime farmlarında kurbağalar da kullanılıyor diyeyim. Bunlardan bir şey düşüyor muydu hatırlamıyorum ama hadi gelin bir keselim ve bakalım. Evet, item atmadı. Sadece XP olsun. Evet, iyice gece oldu. Hadi bir yatalım. Üçüncü gün geçti. Hala adam akıllı bir biyom bulamadık. Adam akıllı bir biyom demeyeyim de adam akıllı bir köy bulamadık. Ne bileyim, kurulacak bir yer bulamadık. Gezmeye devam ediyorum. Derken okey. Okey. Buradaki sandığa bir bakalım. Güzel zırhımız var. Bir tane ateş topu var. Ne işimize yarayacak artık bilmiyorum. Demir parçamız var. Bir tane demir geldi demek. Altın kılıç, darbe basılı. Obsidyen. Fena değil. Etrafta da başka bir şey olduğunu zannetmiyorum. Gezmeye devam edelim. Ha, bu arada şu zırhları da hemen takayım. Bağlanma laneti varmış bunun. Ah, yandık. Neden bakmadın? Giydiysem artık. Neyse. Zamanla kırılır artık kendi kendine. Arkadaşlar şimdi etrafta gördüğüm her hayvanı kestim neredeyse yemek ihtiyacımız olur diye. Bu saatten sonra kesmeyeceğim artık. Çünkü uzunca bir süre yemek ihtiyacımız olacağını zannetmiyorum. Zaman kaybediyorum çünkü kestikçe. Biz gezelim ve direkt daha düzgün bir yer bulmaya çalışalım yani. Boşa geçiyor şu an zamanlarımız.
Yine dayanamadım ve hayvanları kesmeye devam ediyorum ya. Bendeki baş gözlük ne olacak? Sanırım şu Swamp biyomundan da kurtulduk sonunda. Umarım yani buranın devamında yine karşıma Swamp biyomu çıkmaz. Bayağı bir yürüdük yani oyuna başladığımızdan beri 3. gün geçti. 4. güne geldik neredeyse. Hala yürüyoruz ve herhangi bir şey bulmuş değiliz. Derken şurada bir arı buldum ama şu etapta açıkçası bizim için bir önemi yok. Biz gezmeye devam edelim. Koyunlar. Koyun. Minik koyun anasız babasız kaldı burada ama yapacak bir şey yok. Şu karşıya geçmeyeceğim tavuk için. Gezmeye devam. Balkaba bulduk. Bunları toplayacağım üzerimde. Balkaba olsun biraz. Belki işimize yarayabilir daha sonra derken. Evet, üzerimize atmamız gereken çürük atalım. Çürük işimize yaramaz. Modlu Minecraft'ta bazen çürük işe yarar bir item olabiliyor ama Vanilla Survival'da tamamen çöp. Pek de hoş bir düzlük değil gibi, ortada kocaman bir yarık var. Hoş değil yani. Buraya kurulmam arkadaşlar. Bu düzlüğün altı pek hoş hissiyatlar vermiyor bana. Saçma sapan delikler falan var bu düzlükte. Buraya kurulmayacağım. Wow ya, gerçekten mi? Arkadaşlar bu bir at değil, bu bir eşek. Oyunda da gayet nadir bulunuyorlar aslında. <laughs> Yani şu anda bunu evcilleştirip götüremeyecek olmak beni üzüyor. Gerçekten eşekler oyunda nadir olan hayvanlar. Üzücü gerçekten ya. Evcilleştiremeyeceğim maalesef. Altın kılıcımız da hemen kırıldı ya, amma dayanıklıymış yani. Gerçi altın. Altınlar her zaman böyle dayanıksız itemlar. Bayağı bir kabak var hemen. Şu kabakları da toplayayım. Evet, kabakları da topladım. Devam. O ileride birazcık daha kabak var. Zaten hangi yöne doğru gideceğim bilmiyordum. Bari o yöne doğru gideyim ve oradaki kabakları da toplayayım. Ya hak! Benim düz video kaydım 45 dakika geçti arkadaşlar. 45 dakikadır sadece yürüyorum ve hayvan kesiyorum. Hala bulunduğum yerden memnun değilim. Gezmeye devam edeceğim. Devam, go. Burada bayağı da bir at var. Hızlarını tabii ki şu anda bilemiyoruz. Eşek yok ama. Yani düzlük olarak da fena değil. Hemen yanında bir deniz var. Bu deniz bizi sınırlar mı, kötü olur mu bilemiyorum. Çok da kötü durmuyor ama. Etrafa bir bakacağım. Büyük yarıklar falan yoksa arkadaşlar. Bu düzlüğe kurulabiliriz belki. Atımız daha vermek de istiyordum ama yani dediğim gibi video kaydı yaklaşık 1 saate ulaştı. 1 saattir. Hadi 10 dakikası falan giriş modlar vesaire olsun. Abartı abartı söylüyorum bu arada. Bu kadar uzun süredir gezip gezip bulabildiğim en iyi yer burası yani. Dolayısıyla sanırım buraya en azından yavaştan kurulmaya başlayacağım arkadaşlar. Şu etraftaki birkaç hayvanı da öldüreyim. Derken burada bir yarık mı var gerçekten? Ya, yarıkların olduğu yerlere kurulmayı sevmiyorum arkadaşlar açıkçası. Bir uyuyalım. Uyanınca bakalım ne yapacağız.
Son yemeğimi de yedim bu arada, pişmiş olan. Bir daha acıktığımda pişirmek zorunda kalacağım. Yani acıktığımda dedim, acıkma barım koşmamı engelleyecek seviyeye geldiğinde. Buraya kurulmaktan da vazgeçtim bu arada. Çünkü ya dediğim gibi yarık var. Yarık varsa altı burasının maden doldur ve ben öyle yerlere kurulmayı sevmiyorum. Yani yemeğimiz oldukça fazla sayıda artık. Yani 100'e yakın çiğ etimiz var. Karışık tavuk, koyun vesaire. Ama kendim alamıyorum arkadaşlar. Ben böyle bir gerçekten ölücüyüm. Böyle bir açgözlülük var. Bulduğum zaman hayvanları öldürmeden pek rahat edemiyorum. Ya oyunun gelişmiş zamanlarında tabii ki bu böyle olmuyor çünkü artık farmlarım hazır olmuş oluyor ve farmlarım kendi kendine bir şeyleri kasar hale geliyor. Ama erken oyunda maalesef böyle bir kişiliğim var. Akasya ağacı çok da sevdiğim bir ağaç değil ama en azından rengi farklı olan bir ağaç. Belki ileride kullanabiliriz. Kullanmak istersek tekrar akasya aramakla uğraşmayalım diye bir tane en azından akasya ağacı tohumu düşürmek istiyorum ki fidanı, daha doğrusu sabahtan beri fidanlara tohum diyorum. Siz anladınız ama. Arkadaşlar şöyle bir karar aldım. Bir tekne yapıp uçsuz bucaksız diyarlara açılacağım. <laughs> Buradan uzayıp gideceğim. Şöyle hemen bir tekne yapalım. Tamam, şu çubuğu atayım ve çalışma masasını geri alayım. Tekneyle yolculuk yapmaya çalışacağım. Bu doğduğum biyomdan açıkçası hiç memnun değilim ama gitmeden önce şöyle bir şey yapalım. Birazcık yemek pişirelim. Pişmiş yemeğimiz hiç yok. Şöyle yapacağım. Bu odunun artık birazcık kömür olsun ve ben de bu pişmelerini bekleyeyim bunların. Evet, iki tane odun kömürü pişti. Şimdi bunun da önce bir çiğ tavşan etlerini pişireyim. İlk onları yeriz. Arkadaşlar daha fazla beklemek istemiyorum. O yüzden bir odun kömürünü üzerime aldım. Artık piştiği kadarıyla yola çıkalım. Evet, ateş topunu atacağım ya. Çok kullanmıyorum. Hani bazı havai fişeklerde falan özellikle silah yaparken işe yarayabiliyor da. Gerekirse zaten ateş topu yaparız. Çok zor değil. Arkadaşlar gezerken şöyle bir yer buldum. Birazcık gece ama bir atlayıp bakmak istiyorum. Aha, sandık var. Sandığa bakalım. Hemen şöyle bir zırhımızı giyelim. Altınlar var. Altın elmayı kesinlikle alacağım. İhtiyacım olacak buna. Altın elmayı almak için arkadaşlar buraya Tamam, şu yünlerden artık vazgeçiyorum. Ne yapalım? Şuraya bir yatağa koyup burada uyuyacağım ki arkadaşlar. Adaya gittiğimde veya artık yeryüzüne çıktığımda orada herhangi bir hoş olmayan bir sürprizle karşılaşmak istemiyorum. Şuradan altın elmayı alacağım ve şurada bir altın blok var. Onu da almak istiyorum. Onun için de üzerimden bir şey bırakacağım. Bir şeyden vazgeçeceğim. O da siyah yün olsun. Tamam. Yapacak bir şey yok. Gerekirse ihtiyacımız olursa hallederiz. Şuradaki altın bloğu da alayım. Bu bol bol altın demek. 9 tane altın fena değildir. Buraya da iyice yaklaşmıştım. Yine lanet olası akasya biyomu. Gerçekten şaka gibi. <laughs> Tamam. Arkadaşlar şimdi bu tekneyle geldiğimiz yer akasya biyomu olmasına rağmen ortam fena görünmüyor. Belki buraya kurulabiliriz ama gidebiliriz. Buna tam karar veremedim. Ama yine de şu hayvanları da öldürüp bu bölümü burada bitireceğim. Bir dahaki bölüme kadar arkadaşlar karar vermiş olacağım. Ya buraya kurulacağız, şu an gelmiş olduğumuz yere, hani düzlük görünüyor. Herhangi bir yarık vesaire görmedim etrafta. Kurulmak için fena bir yer olmayabilir gibi sanki. Derken bir yarık daha. Arkadaşlar şöyle yapacağım. Burada da bir yarık var çünkü gördüğünüz gibi. Yarıkların etraflarına kurulmaktan gerçekten nefret ediyorum. Burada bir ormanda bir yangın da var sanırım. Bu bölümü buralarda bırakacağım ve bir dahaki bölümü arkadaşlar düzgün bir yer bulmuş olarak gezeceğim, geleceğim. Video dışında gezeceğim ve bir dahaki bölümde daha iyi bir yere kurulmuş olacağız arkadaşlar. Buradaki yangın burada daha büyür. Ben hemen şuradaki birkaç kalan hayvanı da kesip buralardan uzayacağım arkadaşlar. Evet, tamam. Gördüğüm son hayvanı da kestim. Şimdilik bu kadar yeter arkadaşlar. Yarım yamalak bir altın zırhımız oldu. Bayağı bir yemek biriktirdik. Biraz bakırımız var. Demin kömürüm varken neden odun kömürü pişirmişim? Artık bilmiyorum. Dalgınlık. Şeker kamışı oldukça topladık. Birazcık altınımız var. Hemen şöyle çevireyim. Evet arkadaşlar, bölümü burada bitiriyorum. İçerik bakımından çok dolu bir bölüm olmadığını farkındayım ama gerçekten 1-1,5 saattir yaklaşık oyunu oynuyorum. 1-1,5 saatlik bir kaydım var ve henüz daha düzgün bir yer bulamadım. Bir köye bile denk gelemedik. Bir dahaki bölümde dediğim gibi video kaydı dışında birazcık gezeceğim off stream olarak. Daha güzel bir yer bulmaya çalışacağım kurulmak için. Yine gezerken tabii bir köy falan bulabilirsem videoya direkt orada giriş yapabilirim. Bir dahaki bölüme bakacağız artık. Tamam. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Önerilerinizi gerçekten arkadaşlar bu seriyle ilgili düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Şunu şöyle yapabilirsin, şuraya şunu kurabilirsin vesaire, her türlü önerilerinizi istiyorum. Bu seri hakkındaki benim düşüncelerimi de birazcık söyleyeyim arkadaşlar. Seri hakkında düşüncem arkadaşlar şu şekilde: bolca farm yaptığımız bir seri olsun istiyorum. Her yerde bir şeylerin farmı olsun ve bir yandan da bolca bu farmlardan kastığımız şeylerle, kendi etraftan topladığımız bloklarla güzel güzel build'ler, yapılar inşa edelim istiyorum. Kendim yapı yapma konusunda çok iyi değilim ama <laughs> birazcık yaratıcılığımı konuşturmaya çalışırım. Birazcık da başka yerlerden kopya çekerim. Arkadaşlar ona göre ayarlarız. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.